Mimarlık eğitiminin en heyecan verici anları dönem içi ve dönem sonlarında projenin gelişimi, yeni yaratıcı fikirlerin üretimi, tartışması ve değerlendirmesi amaçlarıyla düzenlenen jüri etkinlikleridir. Jüriler dönem içerisinde projenin gelişimini izleyen ve izlemeyen bağımsız dış denetçilerle oluşturulabilir. Son derece bilişsel ve yaratıcı bir süreç olan jürinin öğrenciler üzerinde bazı psikolojik etkilerin olduğunu da kabul etmek gerekir. Kısa süre içerisinde çok sayıda öğrenci projesinin incelendiği jüri saatlerinde özellikle bağımsız değerlendiriciler için projenin başından o ana kadar geçirmiş olduğu düşünsel evrimin grafik ve onu destekleyen sözel ifadelerle doğru aktarımı son derece önemlidir. Farklı kişilik, ilgi ve bilgi alanlarından gelen jüri üyelerini meslek hayatınızın ilerleyen dönemlerinde çeşitli rollerle karşınıza çıkacak olan insanların bir temsilcisi olarak görmek, değerlendirmelerini değerlendirirken bakış açınızı değiştirebilir.